Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız 2020 model Ford Puma Style paket bu aracımız. Bugün bu aracımızın orijinal Sync ekranına geri görüş kamerası montajımızı yaptık. Video oynatma işlemi ve gizli özelliklerimizi aktif ettik arkadaşlar. İsterseniz geri görüş kameramızı görelim. Geri görüş kameramız şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şunu açalım. Şu şekilde arkadaşlar, direkt bagaj açma butonumuz kameralı olarak değişiyor. Görmüş olduğunuz gibi ekranımızda görelim. Video oynatma işlemimiz. Videolarımızı istediğimiz gibi izleyebiliriz.
Hiç mi hatıram yok? Eğer gidersen seninle
Full HD olarak da izleyebiliyorsunuz buradan. İşlemini USB üzerinden yapabiliyoruz arkadaşlar. İstediğiniz videoyu aracımızda izleyebiliyoruz.
Hiç mi
Şimdi aracımızı bir geriye alalım. Aracımızı geriye aldığımızda geri görüş kameramız bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde hareket ediyor çizgilerimiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu işlemler için iletişim bilgilerindeki numaramdan bana ulaşabilirsiniz. İyi günlerde, sağlıcakla kalın.